Ha Nevriye, ha. Kız bak Ayşe'yi çağırayım, ona da anlat. Ayşe kız gel, dedikodunun babası burada, gel gel.
Geldim geldim Nuriye, dur. Ne oldu kız?
Aa, kız ne ettin kız? Baseni bacağıma değdi.
Ay az öte kay Nuriye.
Kız daha nereye kayayım ha?
Ay dur kaldıramadım.
Bak nasıl oturamadın ya?
Dur kız, rahat edemedim. Oh.
Kız bu koltuk 4 kişilik, farkında mısın?
Ha.
Aa, kız, aa.
Ah tamam şimdi ver kız konuşayım.
Nevriye telefonda bak bak neler anlatıyor bak.
Ay dur solum kabardı. Alo Nevriye, anlat kız. Ha.
Ay kız ne anlatayım işte ya. Hasibe'nin işte torunu takdir almış da aslında almamış gibi de.
Tamam, ay bu da mıy mıy konuşuyor. Ben tünele giriyorum Nevriye, sonra görüşürüz.
Ayşe, son zamanlarda sen kendinin farkında mısın acaba? He?
Ne varmış benim kendimde acaba? Aynı bildiğin ben işte.
Sen değil, senden bir tane daha var şu anda. Bak bir kalk ayağa. Kız kalk bir ayağa, bak kalk.
Dur kız, dur bacağım kaldı.
Aa, kız bacağımı ezdin ha.
Az öte kay kız. Anam başıma gelene.
Heh.
Dur ne var ha? Dur tut kaldır, kalkmıyor bu. Anam.
Kalk bak bak al.
Ha dur.
Ah, ah, bu sen misin?
Ne var? Sen bir de kendine bak Nuriye.
Ne varmış bende?
Ha.
Ha, üstümdeki benim kazak kız, altında 6 tane şey var ya.
Ha.
Böyle olmaz Ayşe. Bir sene hadi diyetisyene gidelim de sen bunlardan bir kurtul artık.
Kız ne diyetisyene gitmiyorum ben diyetisyene falan.
Kız ben bir tane Ayşe'yi zor çekiyorum, bir tane dahasını çekemeyeceğim.
İyiyim ben, iyiyim.
Yürü hadi diyetisyene hadi.
Ay Nuriye dur, solum kabardı kız, yoruldum kız.
Evet evet. Evet hanımefendi, ben dedim ne kadar meyve varsa onu yiyin dedim ama yani hepsini de yemeyin ama dedim yani. Bir porsiyon dedim yani.
Mesela evde 2 tane meyve varsa 2 tane meyve yiyorum. Mesela armut varsa armut yiyorum. Elma da varsa elma da yiyorum.
Verdiğim programa 10 kilo vereceksiniz. İyi günler, iyi
Gel.
Nuriye gelmeyeceğim diyetisyene
günler.
Gel buraya otur bakayım.
falan, bırak dur çok yoruldum Allah.
Otur bakayım.
Ah.
Merhaba.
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 Diyetisyen hanım.
Hı hı, ben diyetisyen Niyet.
Niyet Hanım kızım. Bu Ayşe kadın kişisi son zamanlarda çok kilo aldı ama bir türlü kabul etmiyor. Basenleri benim bacaklarıma oturuyor artık. Yani ya bu çok kilo aldı çocuğum, şunu bir el at yavrum.
Tamam.
Yok hiç de kilo almadım, gayet de fitim.
Kız nereye fit seni?
Sizi ben şöyle tartıya alayım. Şöyle buyurun. Evet, bilgisayarıma geliyor şu anda bilgiler.
Ya.
Hı.
Siz yağ torbası olmuşsunuz hanımefendi.
Yağ torbası falan değilim ben bir kere. Ne var canım 1-2 kilo aldıysam? Aa.
Tamam, merak etmeyin, o iş bende. Ben bütün yağları yok edeceğim. Öncelikle gece beslenmelerini kesiyoruz.
Gece beslenmesi mi? Hiç öyle huylarım yoktur zaten diyetisyen hanımcığım. Hiç gece kalkıp yemek yemem yani.
Ne?
Hadi ay çok canım çekti ya. Çok da güzeldi. Neyse dur.
Kız Ayşe ne yapıyor gecenin bu saatinde takır takır mutfak faresi gibi? Ne yapıyorsun?
Kız Nuriye dün akşam, aman dün akşam diyorum, akşam yediğimiz pasta var ya pek güzel bir dilim kaldıydı ya. Onu yiyeyim dedim ha.
Kız o bir dilim şeyindir, Rozgül'ün de kız yeme onu. Rozgül ne yiyecek?
Ona bir daha alırız. Çok güzel, çok canım çekti. Yani olabilir, arada derede bazen oluyor ama her zaman değil diyetisyencim yani.
Tamam Ayşe Hanım, arada bir de yapmıyoruz. Kilo verene kadar böyle devam. Şimdi sabah kahvaltısı çok önemli.
Çok dikkat ederim sabah kahvaltısına. Değil mi kız Nuriye? Peynir yiyoruz, zeytin yiyoruz, yumurta yiyoruz, domates, salatalık yiyoruz. Bol yeşillik hep yerim kahvaltıda. Çok severim.
Ay Niyet kızım, ben şoklar içindeyim.
Hı. Aa, Allah sabah olmuş. Günaydın Nuriye. Ana, gece rüyamda ne güzel şeyler gördüm, yemekler yiyorum.
Ay
Ben çok acıktım kız, kahvaltı edelim haydi.
kız daha şimdi ne kahvaltısı be, yüzümü daha yeni yıkadım kız.
Kahvaltı edelim. Dur kız kahvaltı edeceğiz bak.
Ne yapıyorsun sen?
Güzel şeyler yiyeceğiz kahvaltıda he.
Kız ne yapıyorsun?
Hı, çalıyor. Alo.
Alo.
Ha Hüsamettin, dükkanı açtın mı oğlum?
Açtım.
Ya bak diyeceğim, bizim eve 2 tane lahmacun sipariş vereceğim ben, getirebilir misin?
Kahvaltılık lahmacun değil mi? 2 tane mi?
Yok doğru haklısın, 2 az oldu. O yemez. Sen bana en iyisi 8 tane lahmacun acılı olsun ama, tamam mı Hüsamettin?
Tamam, bol yağ da koyuyorum, yağlı acılı.
Tereyağlı koy oğlum. Tereyağlı koy hadi hemen getir, çok açım kahvaltıda bak karnım gurulduyor. Gece rüyamda bu lahmacun gördüm ha.
Ya diyetisyen hanım sabahın köründe kalkıp da daha elini yüzünü yıkamadan 8 tane lahmacun yiyen kadın bu ya. Bak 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 bak. Lahmacunlar burada bak bak. Görüyor musun? Bıngıl bıngıl.
Elleme lahmacunlarımı, lahmacunlarım ve ben gayet mutluyuz Nuriye.
He belli. 3 tane oldu.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım bu hiç sağlıklı değil. Lahmacuna da ara veriyoruz.
Aa, olamaz, lahmacunlar aramıza niyet girdi. Ah gidim.
Oh iyi oldu.
Ayşe Hanım genel olarak hamur işleri yok. Makarna yok. Pirinç yok. Poğaça, simit yok.
Nasıl yok?
Ay, bu bana da sert geldi.
Kızartmalar yok.
Aa, patates kızartması.
Yok yok yok.
Biber kızartması.
Patlıcan kızartması?
Tabii ki de hayır Ayşe Hanım.
Kabak da mı yok?
Kabak yok ama fırında yapabilirsiniz. Azıcık yağlı.
Ne azıcık ya be, ne azıcık ya. Bu bir yapıyor kızartmaları, üzerine ne var ne yok envai çeşit tostu, soslarını bilmem nelerini ekmeğin arasına koyup koyup yiyen kadın bu be.
Hayatta kabul etmiyorum. Asla öyle bir şey yapmam. Asla.
Ayşe, ekmekleri ısıttım getirttim, lavaşı da dörde böldüm.
Hı. Hı.
Ah, al kuzum ye.
Sağ ol canım.
Sen ama bir dakika ya.
Şu pizza ekmeğin arasına koyacağım. Şu eğilemiyorum. Ketçabı bana verebilir misin?
Kız sen bunları mı yiyorsun? Ben normal yemek yiyor zannediyorum ya.
E bu ne? Bu normal yemek değil mi? Ne bu?
Değil. Şu anda değil Ayşe.
Ana.
Bir de ekmeğin arasına koyup yiyor.
Ha, dur kız patatesim düştü ha. Bir dakika. Ha. Ha. Bak şimdi böyle ben bunu pizzayı patatesi böyle ekmeğin arasına koyacağım. Ya ekmek yemeyince doyduğumu hissetmiyorum Nuriye, biliyor musun?
Ya işte diyetisyen kızım böyle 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 yemek yiyor. Böyle yemek mi yenir çocuğum, sen söyle şuna.
Nuriye. Çok pardon. Senin alacağın olsun. Sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun?
Kız onlar lokma değil. Onlar bildiğin böyle açık büfe.
Tamam tamam. Aranızda tartışmayın lütfen. Ayşe Hanım ben size bir liste hazırlıyorum.
Hazırlayın diyetisyen niyetçi.
Önce niyet, sonra diyet. Tamam mı?
Ben çok niyetliyim Ayşe de sen de niyetlen artık.
Niyetteyiz zaten. Baksana geldik, yapacak bir şey yok yani şu anda.
Buyurun bu diyetiniz.
Neymiş bu? Kahvaltı. Kibrit kutusu peynir.
Güzel güzel.
3 zeytin.
Aa harika.
<gasps> Bol yeşillik.
Aa bayılırım.
Bir yumurtanın sarısı. Aa, ben bununla hayatta doymam.
Kız Ayşe.
Şekerim düştü benim. Bir tatlı bir şey ne? Bir şey getirin. Hadi gidelim taksici atla eve gidelim hadi.
Doktor hanım tatlı diyetinde ne verebiliriz?
Tatlı sadece bir tane elma yiyebilirsiniz. Bir
Aa, elma
Hadi gidelim.
tane elma.
diyor ben. Çikolatalı sufle yerim, dolma dondurma yerim ben. Baklavayı çok severim. Kalk eve gidelim. Hadi gitmişken fırından baklava alalım. Ben çok seviyorum.
Dur Ayşe.
Ayşe Hanım, diyetimizi bozmak yok. Sizi 3 gün sonra bekliyorum. Bir hafta olmaz.
Hadi 3 gün. 3 gün. Sayılı gün çabuk geçer. Hadi Ayşe hadi kalk. Ağlama kuzum ağlama. Ben alayım listeyi canım, ben hallederim.
Taksici ara eve gidelim.
Yürüyün yürüyün. Yürüyüş iyidir.
Yürü kız.